İzmir Bayındır Alankıyı'dan günaydın herkese. <laughs> Açtım kameramı. Açtım. Sabahtan beri açmıyordum. Şunu bunu yapalım. Hadi gelecekler. Şimdi olur mu olmaz mı falan derken bayram sofrası hazırlayacağız şimdi. Kahvaltı sofrası. Ama öğle saati artık. Ve burada büyük ekmek ustası Serdar, kolay gelsin.
Sağ olasın.
İşte.
Çakma şey, ekmek ustası çakma ama.
Yok yok yok, güzeldir. Şimdi zaten hamur nasıl mayalı.
Gözler harika.
Ve pişirici Özlem. <laughs> Yeni komşularım geldiler. Hemen işi verdim ellerine. Biz de böyle. Ve oduncu. <laughs>
<laughs> Evet.
Çok gerek olmuyor vallahi, bayağı iyi şey oldu.
Ay yok, besle besle altını. Çünkü şey
Şey, şuralar
Besle sen anneciğim.
çok ateşli olur.
özellikle.
İçleri hamur kalmıyor değil mi?
Yok yok, kalmıyor kalmıyor.
Yok.
Yok, bayağı iyi pişiyor ya.
<laughs>
Özellikle ilk başlar bayağı <laughs> hızlı gidiyordu.
İşte onlar biraz bakalım.
Ve Bahadır Ustam yanmamış mı o?
Yak, yanmamış hayatım.
Hii, o çok kalın ama ya.
E ben başka çare bulamadım bak.
Tüh, nasıl yakamamışım ben?
Nasıl yakın
O çok kalın olduğu için yanmıyor.
Hiç sana yakıştı.
Bunu başka bir yere mi acaba boşaltıp tekrardan
Tamam.
Geri kalan yani şey doldu
alalım?
Tamam, getirsen onu da o.
galiba.
Ben büyük bir tepsi falan koyayım.
Ha, tamam, getireyim onu.
Ne diyorsunuz bakayım, Adana'dan diye bir laf geçti.
Adana. <laughs>
Yandı mı hayatım? El attın, yandı.
Evet.
Ellerine sağlık.
Yandı yandı.
Kompost çukurunuzu oluşturdunuz mu ya da kompost yerinizi?
Yapıyorum bir şeyler.
Yapıyor.
Ha?
Özlem ufaktan ufaktan başladı.
Atıyorum.
Ha doğru demiştin.
Ufaktan ufaktan evet.
Atıyorum bir şeyler. Bundan sonra.
Üzerine toprak atmaya gerek kalmıyor çünkü otları çektiğimde hani kökünde topraklarla çıkanlar oluyor ya. Onların toprağı zaten burayı örtüyor. Bak yine çökmüş. Nasıl dağ gibi yığılıydı.
Fazla gidiyor. <laughs> Dengeli.
Handanları arayayım bakayım. Nerede kaldılar ya?
Bir şeyleri soğutmayın.
Evet.
Bahçemizin kirazı, bahçemizin salatalığı da yerini aldı. Evet, bakıyorum handanlar daha yok görünürde. Bahçe kapısına bu pencereden bakmak ve şurada gülleri görmek nasıl bir güzellik. Pişiler çok nefis görünüyor. Onlar soğumadan handanları arayayım bir daha.
Merhaba.
Evet, kadro tamamlandı.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba aman.
Ben Doğa.
İyi bayramlar.
İyi bayram.
Ben şöyle yapsam.
<laughs> Alankıyı.
Biraz kokuyoruzdur vallahi şey. Duman duman.
<laughs>
Ama muhteşem ya vallahi eser.
Şuradan şey <laughs>
Alankıyı eşrafı olarak diyormuşum şimdi.
Öpemeyeceğim. Hamur baksana. Bir ateşin başındayım ya.
<laughs> Terliyim de.
Sonra. <laughs> İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Ay. Vallahi inşallah bile.
Vallahi çok güzel çalışıyor bu kadro.
Son bir tanesi içi, içi hamur kaldı çünkü o kadar kızgın oldu ki ya.
Heh. He.
Baksana.
Hızlı, dışı hızlı kızarıyor.
Hı hı.
İçi şey kalıyor.
Dışı böyle oldu, içi şey ama diğerleri güzel.
Ha, bakacağız. Olsun, o da bal kızın hakkıdır.
<laughs> Ha öyle.
Değil mi?
Tabii koy kenarda soğusun, veririz.
İçi mi hamur kaldı?
Yani şunlar gibi olsa güzel de bu iyice kızdı ya.
E odunları çek şimdi altından Özlem.
Çekeyim mi komple?
Çek.
Bu yeter artık kendi.
Hı hı.
Zaten azaldı, yeter değil mi?
Evet evet çek.
Kendi ısısı kendine yeter herhalde.
Hı hı.
Onu direkt dereye mi atalım?
Dereye şimdi cos yapalım.
Evet.
Şimdi öğretmenim öldü.
Koy kenarına derenin, yani içine değsin.
Aha.
Öğretiyorum ben onlara.
Bu zaten gerçi doldu.
Öyle mi yapılıyor?
Köy stajı.
E şu kenarda dursa toprakta.
Yok, yanar. Yanmaya devam ediyor o zaman.
Ha, yanmasın diye.
Tabii. Şimdi onları biz sonra gene kullanacağız.
Benim
Çok güzeldi başta da. İyice alev arttı. Bir ara azaldı. Sonra arttıralım.
başında durmak da zor oluyor.
Nursen, buraları nasıl yapıyoruz?
Efendim. Orayı olduğu gibi bırakalım, yiyelim, içelim. Ondan sonra temizleriz.
Olduğu gibi sonra mı girelim? Tamam. Böyle pek bırakmayı
Aha.
Ama bu yine daha sakin oldu
sevmem ama.
Yok yok, bırak.
sanki.
Çöpümüz.
Bak orada.
Oo, orijinal çöp.
<laughs>
Bu yine şeyin, Yılmaz'ın işi mi?
Yılmaz'ın
Yok, ben boyadım.
He.
sanırım eseri o.
<laughs> Her şeyi boyuyoruz artık.
Harika.
Ya bembeyazdı, cascavlak böyle hoşuma gitmedi.
Çok güzel olmuş ama. Harika olmuş.
Onun için boyadık.
Bu şey komanda şeyi olmuş valla.
Komando ha.
Vallahi harika.
<laughs> Kamuflaj yaptım çöpe.
Ha,
Güzel güzel.
<laughs> Boyadım sprey boyayla.
Sen mi yaptın onu, Yılmaz mı? Çok güzel olmuş.
Geçen sene şuradaki elmaları şuralar çalı yığılı olduğu için girip toplayamıyorduk bu taraftan.
Hmm, şurası değil mi? E, bir de en çok da bu olmuştu galiba, değil mi?
Evet. Bu sene de hiç yok üzerinde.
Canım benim bu sene dinleniyor.
Önce çok güzel çiçek açtı.
Ha.
Ama sonra niye olma?
Tozlanma olmadı demek ki.
Belki de var üstünde ama tek tük. Geçen sene baksana bu dayanakları işte elmaları taşısın diye koymuştum.
Bakayım.
Ama diğer taraftaki ağaç az vermişti.
He.
Şimdi o çok verdi.
Evet.
Yani bu şunlar falan böyle yerlere eğilmişti.
Canım benim. He, aynen aynen.
Ya
Elma bol bereketli oluyor aslında.
iyi budama yapmak gerekiyor, bilmek gerekiyor.
Evet. Aynen. Hem meyve gözlerini almamak gerekiyor ama bir taraftan da mesela mesela şu bunlar kısaltılabilirdi. Hani o var.
Evet, çok iç içe geçmiş durumda.
Hı hı. Hem iç içe hem de dal şimdi uzun ya, o meyve yapsa bu kırılabilir.
Hı hı.
Öyle bir durum oluyor.
Ama hangisi ana dal, hangisi işte lider dal e, bilmez de.
Hmm.
Bir de küstürürsen.
Lider ha işte şey e, hep yaptığımız gibi internetten çoklu yerlerden Yusufçuk geldi.
Hı.
Çoklu yerlerden araştırıp sentez yapıp mantığına uyup ona göre yapacağız yani.
Evet.
Ben seviyorum budamayı.
İyi o zaman beraber budayalım.
Birlikte yaparız.
Haydi yiyelim gidelim. Acıktık artık.
Yiyelim, elim şey yapayım.
Nasıl artık?
Ha, sen onu annem
Haydi Doğacığım.
Alayım.
alıversene.
Hadi bakalım.
Bakar mısın ne kadar güzel olmuş bunların rengi. Bu arada şey kömür şu.
Soyulunca so kendi dokusu çok güzel hakikaten.
Evet. Dur. Aynen. Çok güzel olmuş. Rengi falan dokusu harika olmuş.
Hani öyle örnekler veriyorlar ki senin kafanda böyle o, o, o yerine
İyi ki bayram olmuş. Değil mi?
güzel şeyler geliştiriyor.
Yoksa şimdi bahçede yorulacaktık hepimiz.
Hmm.
Şimdi dinleyin.
Bir geldik oturduk.
Vallahi biz yorulduk.
Bugün nasıl? Mustafa bugün nasıl?
Bugünü çok seviyorum.
<laughs>
Bugünü hiç unutmayacağım zaten.
Her gün bayram olsa.
Evet.
Her gün bayram olabilir.
Çocuk gibi, çocuk gibi şeniz bugün.
Nursel'i çalıştırmıyoruz.
<laughs>
Ama her gün bayram olsa bahçe ne hal?
Sabah, sabah indik aşağı çalışıyoruz. Sonra dedi Nursen dedi kahvaltıya çağır dedi. Bir anda böyle güller açtı içime.
<laughs> Siz bugün de çalıştınız yani.
Tabii sabah çalıştırdık.
Bahadır çalışmışlar.
Çalıştınız mı?
Aa, olmadı. Park atacaklar şimdi.
Niye? Şimdi o soruyu soruyor.
Çok güzel bir kuş.
Niye?
Değil mi? Bak şimdi.
Şimdi bak şöyle.
Oldu mesela.
Ama bu avcı ha. Normalde avcı.
Evet, doğacı.
Para avcısı.
Ama doğa
Ya şöyle bir şey var.
Hadi. Bak şimdi sustu ya. Ne güzel ötüyordu.
Benim arkadaş da var. Onun teknesine gittim. Daha önce de var. Ben sallanmaya başladım. Ben
Aa. Handan. Bezelye olmuş. Ay inanmıyorum, ben çiçek açtı mı diye bakayım dedim. Bezelye olmuş.
Efendim?
Bezelye çiçek açtı mı diye bakayım dedim. Bezelye olmuş.
Hadi canım.
Çiçek açma ne?
Sen domatesini gördün mü?
O iki tane vardı zaten. Bakar mısın? Bak.
Ay.
Ya. Aa. Yavrum ya. Bunlarla ilgilenemedim bile ben otunu motunu.
Ya galiba otun içinde daha mı iyi oluyor bunlar?
Vallahi. Değil mi? Bak.
Diktiğin yeri unutmayıp,
Evet ya bak. Bu otun içinde bezelye vermiş ama bu daha güneşli.
yok bence ot bunları şey yapıyor.
<laughs> Heh, bak orada da var.
İşte yerlerini bileceğim.
Böyle yapmıştım. O toplanmış sanki bunu.
Sirken bu mu?
Bu, o da sirken. Şimdi biri kara sirken, biri normal. Şu da sirken.
Ay çok iyi ya. Bunlar bir tane mi mısır veriyor?
Yo, bir koçan oluyor üstünde.
İşte tamam, kaç koçan veriyor?
Ne bileyim iki olur, üç olur, dört olur.
Hmm. Ay daha yeni dikeceğim. Dikmişim gerçi, yeni gördüm.
Hı hı. Heh, hadi öt. Bu kuşun sesi için geldim.
Bak bakalım bezelyelerin oldu.
Ay evet ya. Bak işte bunları böyle.
Ya çok güzel bir şey bu. Ben bu kadar büyük büyütmediğim için e, gelip geçerken topluyorum, hoşlanmadım ama bak bu güzel.
Evet.
Ben neredeyse mısırı yalnız çekiyordum.
İşte kim vurduya gidebiliyor bazen. Bak bunlar it üzümü diyorlar. Şey köpek üzümü. İt üzümü değil. Aslında işte bahçede şey var. Hani bir hangi taraf gölgeyse gidip orada çalışabiliyorsun.
Biraz önce onu konuştuk Özlem'le. Senin bahçe bu konuda çok şeyli, avantajlı.
Daha evet.
Ee, her an bir gölgen var.
İşte sağ olsun ağaçları zamanında dikenler sayesinde. Yani yıllar önce diyorum ya.
Ya. Burada artık bitkiler de karışıyor birbirine bir sürü.
Bak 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 orada da Yusufçuk var mavilerden.
Hmm. Çok var ya çok.
Çok güzeller ya, çok zarif.
Öyle öyle. O renk de çok güzelmiş gerçekten, böyle parlıyor.
Evet. Ama ben şu gelen kuşu görmeye çalıştım, göremedim.
Ha.
Çok güzel bir ses.
Kuş. Bilmem.
Ana ot, ot yolmaya daldılar. Aha ben de. Aha ben de. <laughs>
Olabilir belki. Bilmiyorum ki. Bakacağız bakalım ya, ne yapalım.
Sen nereye gidiyorsun kerata?
Çok şeker oluyor onlar ya.
Bak ya. Ama bak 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 yaprağı yiyor.
Bakayım.
Annem.
Ay çok güzel çekiyorsun o.
Tofidik tofidik.
Geçen videoda da vardı ya. Oy.
Bak tırmandı şimdi şeye, yaprağa.
Aa, çok tatlılar. Bayılıyorum onlara.
Ben asıl şimdi dur.
Abi güneş daha doğmadı. Bir doğsun bak balığı gör. Bak böyle.
<laughs> Hala balık muhabbetindeler.
He.
Mustafa'yı mı ikna etmeye çalışıyorlar?
Kampa şimdi şey oldu duyduğum kadarıyla.
Meşhur
Evet, misafirlerimiz. Başta tabii güzellik Ayşe Zümra. <laughs> Hoş geldiniz.
Bay bay.
Hoş bulduk.
Ama giderken artık çekmeye başladım. Ayağınıza sağlık. Sağ olun, geldiniz.
Teşekkür ederiz. Çok mutlu olduk sizi tanıdığımıza.
Teşekkür ederiz.
Vallahi biz de mutlu olduk.
Yani yüz yüze görüşünce daha güzel.
Evet.
Ekrandan görünce yüz yüze daha güzel tabii.
Her zaman bekleriz.
İnşallah, inşallah.
Çok güzel bir yer.
Peki görüşmek üzere.
Görüşmek üzere o zaman.
Görüşürüz. Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hadi. Aha, kim gelmiş bakayım. Hani küçük eleman nerede? Heh. Asıl o gelsin. Değil mi? Allah'ım bir bayram kızı geldi ki, bir bayram kızı geldi ki şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Bu nasıl bir güzelliktir? Hii. Çok beğendim ben seni. Ay çorapların ayrı güzel. Dur arkanda şöyle bir görelim. Dön bakayım. Hmm.
İyi bayramlar.
Ay çok güzel, iyi bayramlar.
Bayramınız mübarek olsun.
Oy. Hayır, bir de yakışıklı. Tut, tut ama göster abini de, tamam mı? İyi bayramlar. Uy, kuzum.
Ne yapıyorsunuz Nursel abla, iyisiniz?
İyiyiz vallahi, epey oldu görüşmeyeli.
Evet, gelemedik biz.
Yani çok uzun sürdü bu sefer.
Gelemedik. İşler güçler yoğun.
Gel Poyraz'ım gel.
Tadı da.
Şşş. Allah
Poz
Şöyle eşref'e şöyle bir
Allah.
ver bakayım.
poz verin ya.
Gel şuraya çık.
Dükkana gittik babamın oraya bayramlaşmak için. Babamla fotoğraf çekiyor. Böyle yapıyor bak bak böyle.
Bak bak bir poz verir misin?
Eşref bir poz versene.
Şurada şurada. Şurada. Hah, arkaya düşmeden. Heh.
Şöyle şöyle ayakta veriyorsun ya bir poz, öyle diyor.
Allah.
Evet. Evet. Öyle bak.
Allah Allah Allah.
Oh, gösterdi.
Poyraz. Bayram çocuğu olmak böyle bir şey.
Evet.
Hani bir de Poyraz'a bakıyorum, bayram abisi o. <laughs> Yani ana kız takım giymişler, seni dışladılar mı çocuğum?
Beni dışladılar ya.
O uymuyor bize. O
<laughs>
Benlik değil böyle renkli şeyler.
Evet, bugün bayramın ilk günü olduğu için misafirlerle dolu bir gün oldu. Çok da güzel bir gün oldu. Gelmeler, gitmeler, uzun sohbetler çok canlıydı. Yani çok uzun zamandır böyle bir bayram yaşamamıştım. Hani İzmir'deyken bu kadar canlı bayram yaşayamıyordum. Çok güzel oldu. Yani bayramın bayram olduğunu burada hissettik. Güzeldi. Bilmiyorum, daha akşam gelen giden olur. Tabii büyüklerdeniz biz artık. Neyse şimdi bir boş kaldık. Hani videoyu da her seferinde çok açmadım. Çünkü o doğal sohbet ortamında insanlar ister istemez diyorum ya. Emin olamadığım için her zaman açmıyorum.
Onun. Hmm. Evet, bir asma da burada. Şimdi aklıma geldi şu ısırgan gübresi. Bakayım ne durumda. Dün değil önceki gün koymuştum. Hmm, kokmaya başlamış. Isırgan ağırlıklı ama bir iki tane farklı ot da koydum bu bölgenin otunda. Evet, koku oluşmaya başlamış çünkü çürüme başlamış. Verandada otururken konuklar diyor ki, derenin diyor sesi böyle uzaktan uzaktan geliyor. Gerçekten insana huzur veriyor. Dedim evet, biz burada yaşadığımız için bir süre sonra belki kanıksıyoruz bunu ama anlarda tekrar dönüp böyle ay diyoruz, bu ses geliyor. Ne kadar hoş. <laughs> Hatta gelen konuğun küçük kızı aldım derenin içine, ayaklarını böyle soktuk falan. Ay o kadar hoşuna gitti ki. Evet, Yusufçukların mavileri de var. Şimdi farklı renkleri de oluşmaya başladı. Acaba Yusufçukları buraya çeken şey ne? Bu karar veremiyor. Bir gidiyor, bir geliyor. Canım çınar ağacı. Bu yıl gerçekten çınar çınarlığını hissettiriyor. Çok görkemli. Onun herhalde aynı şey bunun için de geçerli. İnce dallarını kesip bir tane mi bırakmak gerekir acaba? Hani bir tane olursa daha mı güçlü bir gövde olur? Hani böyle çınar ağaçlarında olur ya, yıllanmış gövdeler, kalın bir gövde. Ve bu arada bu araya gireyim gene. Bakın yerler şimdi tertemiz. Hani yılan, çıyan, akrepten korkmuyor musun diyenleriniz var. E yok, şimdi temizledim ya, artık sıkıntı yok. Evet, kabaklar ısırganlardan kurtulunca, ısırganların gölgesinden kurtulunca gayet güzel serpilmeye başladı. Bunlar süs kabağı. Minik minik süs kabakları idi. Evet, burada da var. Bakalım yerini sevip de çoğalacak mı? Uzayıp da üzerinde böyle salkım salkım kabakçıkları görecek miyiz?
Heyecanla bekliyorum. Gerçekten bahçe dediğin şey çok heyecan verici bir şey. Yani işte bak bugün şu alana girdim, bezelye çiçek açmış mı derken daha o cümlenin sonunda ah bir baktım iki tane bezelye tanesi. Yani işte bundan daha <laughs> heyecan verici bilemiyorum. Gerçekten çok güzel bir şey. Çok mutlu etti beni. Evet, bunlarda sırıklar var. Ya fasulye ile ilgili biraz önce Özlem'le konuşuyordum. Tabii video açık mıydı değil miydi bilmiyorum. Şimdi mısır, kabak ve fasulye kardeş bitkiler deniyor ya. E tamam, aynı zamanda dikiyorsun. E ama bak mısır fasulye kadar hızlı gitmiyor. Öyle olunca da fasulye sarılacak bir şey arıyor ve bulamıyor. Bulamayınca da garibim kendini yerlere atıyor. Evet bak uzamış olan da göstereyim. İşte mısırın boyu nerede? Fasulyenin boyu nerede? Yani şimdi bu mısır bu fasulyeyi taşıyamaz ki. Burada aynı şekilde. Hadi bu gene tamam olmuş. Ay otlar var ya. Otlar fena. İnsan gerçekten hızını alamıyor. Evet. Şuradaki ot yığınını Handan başlamıştı. Sonra Handan'la baktım Özlem yapıyor. Sonra ben de devreye girdim. Çok kısa bir zamanda sohbet muhabbet derken bak bir, burayı birazcık da olsa açmış olduk. Güzel oldu. Şöyle bir bahçe turu yapalım. Kızım. Kızımı da bir göreyim. Annesinin bal kızı. Tatlı kızım. Güzel kızım.
Misafirleri yolcu eder etmez adam işe güce bakıyor. Akşam oldu. Bugün işsiz bir gün olsun. Bunları topla hayatım. Bugün iş yok. Bugün senin ta- <laughs> Bugün senin tatil günün olsun.
Neden olsun?
Öyle olsun. Ustacığım. Hadi yemeğimizi yiyelim, bekliyorlar şimdi bizi.
Tamam.
Tam bayram gibi değil mi buralarda bayram?
Evet. Unuttuğumuz bayram.
Bak kuşlar cu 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 başladı.
Böyle dursun şimdi bunlar. Hadi.
Hatice Hanımcığım, sizden gelen çiçekler bunlar. Bu güzel saksıda. Dördünü bir yere yaptım. Diğer dördünü bir yere. Çok güzel oldu. Herkese iyi akşamlar. Yemeğimizi yiyelim, bekliyorlar bizi. Köy meydanına gidiyoruz. Orada arkadaşlar toplanmışlar. Onlarla da buluşacağız. Bugün diyorum ya, tam bayram yaşıyoruz. Ve yol boyunca ıhlamur kokusu bize eşlik etti. Nasıl yayılmış? Ihlamur ağaçları artık çiçek açmış. Bizimki biraz daha. Hani bir haftaya kadar bizimki de açar ki maşallah. Çok dolu. Yalnız gökyüzü de kırlangıç dolu. Kameraya tabii ki zor yansır ama kırlangıçlar dans ediyor adeta. Ya yol boyunca her yerde kantaronlar, ağaçlarda kirazlar. Hani toplayan toplayıp satıyor, toplamayan kurt kuş yesin diye. Bak biz de yiyeceğimiz kadar topluyoruz. Gelenlere diyoruz koparın ama tabii hangi birini yiyeceksin? Bak maşallah kestane ağacı burada nasıl pürçüklenmiş, tohumlanmış.
Çok verimli. Yani gerçekten köyün toprağı. Hah, kırlangıçlar şimdi görünüyordur herhalde. Bak orada da kantaron. Oo, burada bir sürü kantaron var. Balkız. Nereye gidiyoruz kızım?
Dur bahçe diyor.
Aa, bu da erik ağacı ama değişik bir erik. Ya sesler yükseliyor köyde <laughs> meydanında. Çok uzun zamandır özlenen bir tablo bu. Okullar tatile girdi ya, çocuk sesleri. Bak bak bu ıhlamur da Bahadır.
Ne?
Bu ıhlamur da açmış. Ama bu bizim ıhlamurdan küçük.
Bu mu?
Tabii.
Nasıl?
Tabii canım, bizim ıhlamur daha büyük bundan.
Öyle mi?
Tabii.
Bunun tanelerini topluyorsun sadece.
Ben yapraklı çiçeğini topluyorum.
Hı.
Yani bir yaprak mesela oluyor falan. Evet, gelmiş toplanmış değil mi bizimkiler?
Evet.
Tamam.
Ben bazı bir direğe bağlayacağım.
Haydi kapatıyorum.